Günaydın, hayırlı sabahlar. Yeni bir yayınla daha karşınızdayız. Çarşamba günündeyiz, 5 Ocak tarihindeyiz. Haftanın ortasına geldik. Yeni yılın ilk haftasının ortasındayız. Yeni Mesaj Gazetesi'nin YouTube sayfasında sabah programıyla karşınızdayız, birlikteyiz. Programımıza dolar kuruyla başlıyoruz. Dolar güne nasıl bir başlangıç yaptı? Biliyorsunuz TÜİK'in enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından dolardaki seyir yakın takipte. Doların ne olacağı <clears throat> birçoklarının <clears throat> en önemli gündemi. Biz de programımızda ekonominin de gündemi biliyorsunuz. O yüzden dolar kurunu aktararak programımıza başlıyoruz. 13.49 şu anki durum. Sayfamızı güncellediğimizde 13.39 olduğunu görüyoruz. Dolarda sert inişler, çıkışlar halen devam ediyor. Dalgalı seyir sürüyor. Bir ABD doları eşittir 13,39 Türk lirası an itibariyle durum. Koptuk. Tekrar yayındayız. Dolar kurunu aktardık sizlere. 13.39 rakamı vardı ekranlarınızda son olarak. Bunu aktardıktan sonra hemen gündeme şöyle bir bakalım. Gündem önemli. Geceden bu yana hem Türkiye'de hem de dünyanın farklı ülkelerinde önemli gelişmeler yaşandı. Onu sizlere aktaralım. Gündemi bir bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Türkiye'de ve dünyada şöyle Yeni Mesaj Gazetesi'nin internet sitesine bir bakacağız. Göz atalım oraya. Orada gündem başlıklarını sizlere aktaralım. Şöyle vakalar yeniden 50 bini aştı. Sağlık Bakanlığı'nın günlük koronavirüs rakamları yeniden dikkat çekmeye başladı. Sağlık Bakanlığı son 24 saatte 137 kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, 54.724 yeni vakanın olduğunu açıkladı.
Burada Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarını görüyorsunuz. 55 bin sınırına dayanıyor yeniden günlük vakalar ve Fahrettin Koca Sağlık Bakanı'nın Twitter hesabından yaptığı açıklama oldukça önemli. Omikron varyantı İstanbul'daki vaka sayılarının toplam vaka sayısının yarısını aşmasına neden oldu. Yeni varyanta bağlı vaka artışları şimdilik büyük şehirlerde dikkat çekse de aynı durum diğer illerde kolayca yaşanabilir. Tedbirlere her yerde aynı ciddiyetle uyulmalıdır diyor Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. <clears throat> Devam ediyoruz Yeni Mesaj gazetesinin internet sitesinden. Kazakistan'dan bir haber. LPG zammı sonrası hükümet istifa etti. İlginç bir haber. Kazakistan'da Başbakan Askar Mamin başkanlığındaki hükümetin ülkede LPG fiyatlarına yapılan zamma karşı düzenlenen protestolar nedeniyle istifa ettiği açıklandı. Yapılan zam da %100. Kazakistan'da hükümeti düşüren süreçte LPG fiyatı litre başına 60 tengeden 120 tengeye çıkarılmıştı. Gerçekten de enteresan. Kazakistan hükümeti bize bir baksın, zamlar nasıl yapılır ve tepkiler nasıl görmezden gelinir, onu bir dikkate alması gerekiyor zannedersem Kazakistan hükümetinin. Şimdi Alanya'da bir deprem var. Alanya güne deprem paniğiyle başladı. Akdeniz'de Antalya'nın Alanya ilçesi açıklarında 5.3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Vatandaşlar sabah saatlerinde bu depremle uyandı. Bir vatandaşın olaya ilişkin ifadeleri: gardıroplar, avizeler sallanıyordu. Korkuyla uyandık. Panikle çocuğumun odasına koştum. Gürültü oldu. O sırada herkesin evinin ışığı yandı. Sanırım herkes depremle uyandı diyor vatandaş. Bütün Alanya'ya geçmiş olsun dileklerimizi de buradan biz ifade edelim. Aktaracağımız bir diğer haber şu olacak. Yeni Mesaj gazetesinin sitesinden Yunanistan'la Türkiye arasında söz düellosu var. Nedir bu düellonun ayrıntılarına da bir bakalım. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias'ın Türkiye'yi hedef alan ithamları hakkındaki soruya Yunanistan'ın ülkemizin hak ve çıkarlarını savunma iradesini tehdit olarak nitelendirmesini, bu yönde gerçek dışı bir algı çalışmasını reddediyoruz dedi.
Evet, Yunanistan'la Türkiye arasında adalar konusunda anlaşmazlıklar var. Biliyorsunuz bu ülke adalarımızı peyderpey işgal etti. Yaklaşık 16 adamız Yunanistan tarafından işgal edildi ve silahlandırıldı. Ve buna rağmen Yunanistan büyük bir pişkinlikle bize karşı daha da saldırgan bir politika izlemeye devam ediyor. Gerçekten bu üzerinde durulması, düşünülmesi gereken bir durum. Gazete manşetleri var sırada. Gazete manşetlerinde Yeni Mesaj gazetesi var. İlk sırada bir açılım daha. Türkiye, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin ardından Suudi Arabistan'la da ilişkilerini normalleştirmek için harekete geçiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şubat ayında Suudi Arabistan'a gideceğini açıkladı. Eğer gerçekleşirse bu, Erdoğan'ın 2018 yılında işlenen Cemal Kaşıkçı cinayeti sonrası Suudi Arabistan'a gerçekleştireceği ilk ziyaret olacak diyor gazetenin haberinde. Hemen detaylara da şöyle bir bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan pazartesi günü İstanbul'da Şubat'ta Suudi Arabistan'ı ziyaret edeceğini açıklamıştı. Erdoğan'ın söz konusu ziyaretine ilişkin Suudi Arabistan makamları tarafından henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Bu ziyaret Washington Post gazetesi yazarı Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın 2 Ekim 2018'de İstanbul'daki Suudi Arabistan konsolosluğunda öldürülmesinin ardından Erdoğan tarafından Suudi Arabistan'a düzenlenen ilk ziyaret olacak. Ancak ABD gazetesi Wall Street Journal, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın Erdoğan'dan Kaşıkçı konusunu kapatmasını istediğini iddia etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki ay Birleşik Arap Emirlikleri'ni de ziyaret edecek diyor. Dış politikaya ilişkin önemli bir haber. Şu spotu da okuyalım sizlere. Libya'da ve Suriye'de zıt kutuplardayız diyor. Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkiler Suriye ve Libya'daki iç savaşlarda izledikleri politikalar nedeniyle de gergin. Suudi Arabistan Libya'da Hafter'e destek verdi. Riyad'ın Suriye politikası ise karışık ancak Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu'na mesafeli duruyor. Selefi örgütlere arka çıkıyor diyor gazete haberinde. Avrupa'da İslam düşmanlığı artıyor. Avrupa İslamofobi raporu 2020'ye göre Avrupa'da siyaset, hukuk ve sosyal hayatta artış gösteren İslam karşıtlığı Eğitimde de giderek etkisini artırıyor. Bulgaristan'ın eğitim sistemindeki ayrımcılıklara dair bir araştırmada derslerde Osmanlı Devleti'nin Hristiyan Bulgarları zorla İslamlaştırdığı algısıyla tarih okutularak öğrencilere Müslümanların ezeli düşman şeklinde gösterilmeye çalışıldığı kaydedildi. Yeni mesajdan aktaracağımız bir diğer haber de buydu. Hürriyet var sırada. Hürriyet gazetesiyle devam edelim. Benim maaşım kaça çıkacak? Enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından herkesin merak ettiği soru bu oldu. Zamlanan maaşlar Temmuz'dan itibaren geçerli olacak. Tüm çalışanlar ve emekliler maaş artışlarının ne kadar olacağını merak ediyor. Hem enflasyon farkı hem de ek zamlarla birlikte maaşlardaki artış oranları yükseliyor. İşte maaş zamları konusunda tüm merak edilenler diyor ve gazetenin haberinde bunlar detaylandırılıyor. Burada EYT'lilerle ilgili dikkat çekici bir karikatür var. Sizin maaş ne kadar oldu muhterem diyor iki yaşlı arasındaki konuşmada. Daha bekliyoruz hacı, yaşa takıldık diyor. Diğeri de verdiği cevapta gerçekten emeklilikte yaşa takılanlar ne çalışabiliyor? Çünkü kimse o yaşta kimseyi çalıştırmak istemiyor. Ne de maaş alabiliyorlar. Çünkü emeklilik yaşları gelmemiş. En zor durumdaki kesimlerden biri de bu olmuş olsa gerek. Enflasyondaki köpüğü alacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladığımız tedbir paketiyle kurdaki köpüğü almıştık. Enflasyon üzerindeki köpüğü de alacağız dedi. Devam ediyoruz Sözcü gazetesiyle. Fahiş zam isyanı. Sabah kalkıyoruz zam, akşam yatıyoruz yine zam. Millet inim inim inliyor. Elektriğe, doğalgaza, akaryakıta yapılan zamların daha mürekkebi kurumadan sigaraya, içkiye, ulaşıma ve özel okullara zam geldi. Zamlarla geçen 2021'in ardından 2002'ye de zam yağmuru altına giren vatandaş ne yapacağını şaşırttı. Markete gidiyor, her şeyin yarısını alıyor. Kombi açacak ama doğalgazı düşünüyor. Fatura çok gelir diye lambayı bile açamıyor. Soğukta, karanlıkta oturuyor diyor. Ve vatandaşlardan bazılarının ifadeleri şöyle okuyalım isterseniz. Başka ülkeler yılda bir kez zam yapıyor. Bizde ise her gün zam var. Meryem Hanım. Ali Akıncı, bu zamlar tamamen bir vurgun, önümüzü göremiyoruz. Ali Akıncı. Bestegül Gündoğan, faturaları ödeyemeyeceğiz, soğukta oturacağız, yazık bizlere diyor. Ahmet Çevirme, aldığımız maaş faturalara gidiyor, ay sonu gelmiyor, taş mı yiyelim diyor.
Evet, şu an bir alttaki haberde iktidar ve yandaşlarının bir aydır emekliye verdiği umut balon çıktı. Emekliye ek zam dediler, emeklileri fena yediler. 1.2 milyon emekliyi 2500 lirayla geçinmeye mahkum ettiler. 10 milyon emekliyi ise ek zamsız bıraktılar. Maaşları asgari ücretin altında kalanları açlığa mahkum ettiler. Düşük maaş isyanı diyor. Ve bir araştırma sonucu AKP'li seçmenin %46'sı, MHP'li seçmenin %61'i enflasyon oranı %100'den fazla görüşünde. Metropol araştırma 28 ilde enflasyon anketi yaptı. Halkın %61.5'i fiyatlar bir yılda %100 ve üzerinde arttı dedi. Yani bu ankette de ortaya çıkacak bir durum. Herkes çarşıda, pazarda ödediği fiyatın farkında. Yani bu anketle olacak olmuş olsa %0 diyelim, %0 çıksın, değil mi? Her şey ortada. Bunun anketi, şusu busu araştırması yok. Fiyatlar, matematik ortada, istatistikler ortada. Bir yıl öncesiyle bugünün kıyaslaması da ortada. %100'den daha fazla zamların olduğu ürünler, gıda fiyatları hepimizin hayatında. Bunu kimseye anlatmaya da gerek yok. Herkes kendinden bilsin yeter. Cumhuriyet Gazetesi. Biz size aşığız diyerek duyurulan maaşla emeklinin yaşaması olanaksız. 350 lirayla bir ay. Asgari ücret %50 artınca maaşlarına yakın oranlarda zam bekleyen emekliler düş kırıklığı yaşadı. 1,5 milyon kişinin bir ay boyunca eline geçecek en düşük emekli maaşı 2500 TL olacak. Cumhuriyet İstanbul'da eşiyle tek maaşla geçinen bir emeklinin sadece su içebileceği aylık masraflarını hesapladı diyor. Şöyle utanç tablosu, emeklinin 2500 liralık maaşı olan bir emeklinin geçim şartları: elektrik 150 TL, doğalgaz 450 TL, internet 100 TL. İnternetler olacağını düşünmüyorum. Telefon 100 TL, su 50 TL, kira 1300 TL. Yani İstanbul'da 1300 TL'ye kira bulabiliyorsanız gerçekten sizi tebrik etmek gerekiyor. 2500 liranın tamamı kiraya gider. O da böyle vasat bir evseniz, evde oturuyorsanız, kiradaysanız, yani 1300 liraya İstanbul'da kiraya ev bulmak hayal bile değil. Onu ifade edelim. Cumhuriyet Gazetesi burada hesaplamasında çuvallamış.
Tüm hesaplamalardan sonra geriye 350 lira kalmış. Yani gerçekten de nasıl bir hesap anlamak mümkün değil. İstanbul'da 1300 liraya ev. Bize de söylesinler, biz de oraya gidelim neredeyse. Ve Karar Gazetesi günün en önemli manşetlerinden bir tanesi yılbaşı gecesi hokus pokus. Hemen detayları okuyalım. Merkez Bankası bilançosunda 30 Aralık'ta görülen 70 milyar TL zarar 24 saatte 60 milyar kâra döndü. Garip değişim için iki ihtimale dikkat çeken ekonomistler, kurumu zararda göstermemek için ya da döviz alsat kurumu zararda göstermemek için ya döviz alsat yapıldı ya da rakamlar üzerinden düzenlemeye gidildi dedi. Hükümetin sessiz kalması şeffaflık eleştirilerine yol açtı. Yılbaşı gecesi hokus pokus. Nasıl oldu da merkez bir günde 130 milyar kar elde etti? Gazetenin manşetinde sorulan soru bu. Rezerv tartışmalarıyla gündemde olan Merkez Bankası'na ilişkin bir kafa karıştıran gelişme daha yaşandı. Merkez Bankası bilançosunda geçen Perşembe günü 70 milyar zarar görünürken Cuma günü bunun 70 milyar kâra dönüştüğü gündeme yansıdı. Bir günde 130 milyarlık kar, bu nasıl mümkün oldu tartışmalarına yol açtı. Hükümet kanadından bir açıklama yapılmaması da soru işaretlerini artırdı. Paranın aktarılacağı hazine Şubat planında geliri yazdı. Karar yazarı Akif Beki'nin programında konuşan Gelecek Partili Kerim Rota, Merkez Bankası'nın zarar açıklamamak için kalemler arası geçiş yaptığını söyledi. Rota, ya 6 liradan tedarik edilen dövizle alım satım gösterilip kar yazıldı ya da tablolar üzerinden değerlemeye gidildi dedi. Gösterilen 60 milyar karın hazineye devredileceği belirtilirken bankanın Şubat planında 44 milyar gelir yazması dikkat çekti. Önemli bir haber. Alta doğru inelim. Dün biliyorsunuz partilerin grup toplantıları vardı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, teröristlerin işe girdiği rapor formatına bağlandıktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun sadece mahkeme huzuruna çıkması yetmez, görevinden alınması şart dedi. Bu açıklamaya CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu cevap verdi. İstanbul'un rantını yemeye doymuyorlar ama yedirmeyeceğiz. Feriştahınız gelse bizim belediye başkanlarına bir şey yapmaz. Siz bizim başkanların tırnağı etmezsiniz diyor. Bir tarafta Kılıçdaroğlu'nun açıklaması, bir tarafta da Bahçeli'nin açıklaması bu şekilde gazetede yer almış. Devam edelim. Yeni Çağ gazetesi yine emeklilerin maaş isyanı ile ilgili bir haber. Bu maaş zamları dar gelirliye ilaç olmaz. Ekonomik krizin tetiklediği hayat pahalılığıyla beli bükülen memur ve emekli yetersiz maaş zamlarına isyan etti. Meydanlara inen dar gelirliler ödeyemedikleri faturaları yakıp mutfaktaki yangın bu artışla sönmez diye iktidara tepki gösterdi. Evet, maaş tepki eyleminden bir kare bu şekilde yer alıyor. En alta inelim. Karikatür köşesine bir bakalım. Cilalı Taş Devri Emre Ulaş, maaş zammı ve arkadan cebe uzanan bir uzun el, kısa elle maaş zammı atılıyor, uzun elle vatandaşın cebine uzatılıyor el. Şöyle yorumu da size bırakalım. Karikatürümüze baktıktan sonra devam ediyoruz. Spora döneceğiz. Korkusuz gazetesi. Emeklinin kuruşu kuruşuna zamlı maaşı. Milyonlarca emekliyi açlığa mahkum ettiler. Ek zam bekleyen emekliler iktidarın %25.47 zammıyla hüsrana uğradı. Geçim sıkıntısı çeken emekliler bizi ölüme terk ettiler diye isyan etti. Az önce verdiğimiz elektrik ve doğalgaz zammına isyan haberi burada da haberde. Sosyal medya fenomenlerine kara para baskını, kredi kartından çalınan paraları internette aklamışlar. Anlaştıkları Twitch yayıncılarına bahşiş yollayıp paraları aklayan çeteler milyonluk vurgun yapmış. İstanbul'da kredi kartı dolandırıcılarının Twitch'te yayın yapan fenomenler üzerinden 1 milyon dolarlık vurgun yaptıkları ortaya çıktı. 31'i Twitch yayıncısı 44 şüpheli hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Gözaltına alınanlar arasında 450 bin takipçisi olan Muhammed Işık ve 67 bin takipçisi olan Figen Bengi de var. Ne yapıyorlarmış? Yayıncılarla anlaşan dolandırıcıların çaldıkları kredi kartlarıyla Twitch platformunda yayıncılara bahşiş, dilimiz dönmüyor artık, bahşiş gönderilen sanal paralardan aldığı belirtildi. Bu sayede para yasal yollardan hesaplarına geçen fenomenlerin çeteyle anlaşmalarına göre belli bir yüzde alıp kalan parayı dolandırıcılara vermekle suçlandıkları öğrenildi diyor gazete haberinde. Sosyal medya enteresan bir mecra gerçekten. Farklı olaylar dönüyor. Bizim de çok anlayamadığımız meseleler bunlar. Dünya Gazetesi, maliyet artışı kur avantajını aşındırıyor. Aralık ayı itibariyle kur sepeti yıllık bazda %50, %70 artarken girdi maliyetlerine esas üretici fiyatlarındaki artış %80'e dayandı.
Artan girdi maliyetleri rekabetçi kuru tartışmalı hale getirdi. Üretici fiyatlarının kur sepetindeki yıllık artışın üzerine çıkmasının düşük Türk lirasıyla sağlanan göreli rekabet avantajını ortadan kaldırdığına işaret eden ihracatçılar, kur kaynaklı maliyet baskısını azaltacak politikalar izlenmesini bekliyor. Evet, devam edelim. Dünya Gazetesi'nde verdikten sonra spor gündemine geçebiliriz. Bu akşam Süper Kupa finali var. Antalyaspor ve Beşiktaş Katar'da karşı karşıya gelecek. Bir tarafta çifte kupayla başladığı sezonda hayal kırıklığı yaşayan Önder Karaveli yönetimindeki Beşiktaş, diğer tarafta Nuri Şahin'le çıkış arayan Antalyaspor. İki takım Katar'daki Süper Kupa maçında kozlarını paylaşacak. Dev mücadele Dünya Kupası'na da ev sahipliği yapacak olan Ahmet Bin Ali Stadı'nda oynanacak diyor ve saat 20.45'te başlayacak karşılaşma ve ATV'den de canlı yayınlanacakmış. Onu da sizlere aktaralım. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Galatasaray'da dün önemli gelişmeler vardı. Önce Fatih Terim yazılı bir açıklama yaptı. Daha sonra da Başkan Burak Elmas Fatih Terim'le bir kez daha Florya'da bir araya geldi ve son karar verilmiş. Fatih Terim'le yola devam. Ayrılık iddialarının ardından Terim yazılı açıklama yaparken Başkan Florya'ya giderek hocaya tam destek verdi. İşte Fatih Hoca'nın sözlerinde öne çıkanlar. Arzu ettiğimiz pozisyonda olmadığımız bir gerçek ama takımımızda çıktığımız yolun sonundaki ışığa güveniyorum. Bugün gelmeyen sonuçların bize döneceğini de biliyorum. En önemli hedefim bir fazla kupa kazanmak veya daha önce elde edilen başarıları tekrar yaşatmaktan öte arkamda önemli bir jenerasyon ve futbol mirası bırakabilmektir diyor Fatih Terim açıklamasında. Trabzonspor yılın transferine hazır, Fırtına Visca'yı bekliyor. Başakşehir'le el sıkışan Bordo Maviller Visca'yla da son pürüzleri gidermek üzere anlaşmanın kısa süre içinde açıklanması bekleniyor. Ardından sıra stoper takviyesinde. Evet, Trabzonspor ligin ilk yarısını açık ara lider kapattı. İkinci yarıya da transfer hamleleriyle başlamak istiyor. Visca önemli bir hamle olacak eğer gerçekleşirse. Fenerbahçe'de ise teknik direktör arayışları halen devam ediyor. Fenerbahçe'nin hoca borsasında son dakika Bilic ayrıldı. Löw sürprizi, Kovac iddiası.
İkinci yarı başlıyor. Fenerbahçeliler yeni teknik adamı bekliyor. Gündemdeki isimlerden Bilic, Çin'e galibiyetle veda etti. Löw'le görüşmeler yeniden başladı. Hırvatlarsa Kovac'ı Fener'e yazıyor diyor gazetenin haberinde. Ve böylece bu haberi de aktardıktan sonra, spor basınını da aktardıktan sonra programımızın sonuna geliyoruz. Geldik. Neyle geliyoruz? Veda ederken sizlere başlangıçta verdiğimiz dolar kurunu bir kez daha verelim. 13.39'daydı. Bakalım şu anda hangi seviyede? 13.45'te dolar bu şekilde 13.45 seviyesinde ve tekrar bunu da aktardıktan sonra programımızı bitiriyoruz. Tekrar yarın birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.